Sizin ve sorduğunuz sorulardan biri sokaktan kardeşlerimizin sokakta, caddede dolaşırken almış olduğu sorulardan birinden bir hanımefendiden dinleyelim bakalım.
Hocam selamun aleyküm, bir sorum olacak size. Şey, annem vefat olmadan önce iki, şey, iki tane bileziğim vardı. Ona borç olarak verdim. Sonradan annem vefat oldu. Acaba öbür dünyada annem vicdan azabı çekiyor mu, çekmiyor mu? Onu sormak. Ya ben helal ediyorum ama o dünyada.
Evet, e, hanımefendinin sorusu şu. Annem, anneme diyor ben iki bilezik verdim diyor. Yani onu kastediyor. Hanımefendi vermiş bilezikleri annesine. Ama anne bunu ödeyememiş. Bunu ödeyemeden de vefat etmiş. Şimdi hanımefendi tabii, arkadaşlar yanlış anlamadım değil mi? İsterseniz soruyu bir daha, bir daha alalım, bir daha alalım. Yanlış, yanlış dinlememiş olalım. Ben öyle anladım ama bir daha dinleyelim bakalım.
Hocam selamun aleyküm, bir sorum olacak size. Şey, annem vefat olmadan önce iki, şey, iki tane bileziğim vardı. Ona borç olarak verdim. Sonradan annem vefat oldu. Acaba öbür dünyada annem vicdan azabı çekiyor mu, çekmiyor mu? Onu sormak. Ya ben helal ediyorum ama o dünyada.
Evet, soruyu doğru anlamışız. Hanımefendi annesine iki bilezik vermiş. Anne iki bileziği almış emaneten, borç olarak. <clears throat> Fakat ödeme imkanı bulamadan anne vefat etmiş. Kızı da diyor ki annem benim bileziklerimi ödeyemediği için bundan dolayı ahirette bir azabı var mıdır diye soruyor. Yani kul hakkını soruyor. Kul hakkı son derece hassas olmamız gerekendir. Ve herkesin kul hakkı konusunda haset kul hakkıdır. E, hak etmediğin bir malı, bir mülkü, bir parayı alman kul hakkıdır. Başkasının hukukunu çiğnemen kul hakkıdır. Başkasına hakaret etmen kul hakkıdır. E, hırsızlık yapmak kul hakkıdır. Ahlaksızlık yapmak kul hakkıdır. Nefret kul hakkıdır. Kul hakkı sadece yani kulun hakkı, namaz kılmamak kul hakkı Allah'ın hakkıdır. Kulların da hakkıdır. Oruç tutmamak Allah'ın hakkıdır. Yani her haram ve her kötülük neticede kul hakkıdır. Ya manevi ya da maddi anlamda kul hakkıdır. Şimdi burada da bir kul hakkılılığı var ama ama e, bilezikleri alan hanımefendi rahmetli, Allah mekanı cennet eylesin, ödemeyeceğim diye almadı, ihtiyacı vardı aldı. Neticede ödeyemedi. Bundan sonra ne yapılması gerekir? Hanımefendi zaten dedi ki ben helal ettim. Bitti. Annesinin üzerindeki hakkını helal etti. Bundan dolayı annesi sorgulanmayacaktır inşallah.
Ama eğer o bilezikler beyinizin size emaneten verdiği bilezikler idi ise, olur ya hani eşinizindir, size vermiştir, siz takın diye takmışsınızdır. Ee, anne de ödeyemedi. Bu durumda eşinizle de helalleşmeniz gerekir. Eşinizin annenize hakkını helal etmesi gerekir. Onu rica edin. Bey deyin eşinize, e, senin haberin var veya yok. Ben böyle bir bileziği anneme vermiştim. Annem geri verecekti ama annem ödeyemedi. Böyle bir problem oldu, vefat etti. Lütfen annem üzerinde hakkını helal edin demeniz gerekir. Ee, bunun dışında yapması gereken bir şey yok. Bundan dolayı anneniz sorumlu olmaz. Diğer kardeşlerinizin bunun üzerinde bir hakkı yok. Yani şöyle diyeyim, mesela annenizin şu anda malı diyelim ki planlandı, ortaya kondu vefatından sonra. Sizin iki bileziğiniz orada duruyor. Bir de beş bilezik daha var. O iki bileziğin kardeşler tarafından paylaşılmadan size verilmesi gerekir. Çünkü e, o iki bileziğin sahibi sizsiniz. Ama diğerleri de kardeşler arasında paylaşılabilir diye söyleyeyim.